Sevgili dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün istikrarlı para kazanma eğitimimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk videoyu izlemediyseniz temeli anlamak açısından ilk videoya şöyle kısaca bir göz gezdirmenizi rica edeceğim. Sizin için faydalı olacak. Gelelim başarının 5 koluna. Biz istikrarlı para kazanmayı arıyoruz ve bu başarıyı elde etmek için bizim ne ihtiyacımız var? Birincisi bilgi, ikincisi deneyim, üçüncüsü para yönetimi, dördüncüsü davranış biçimleri, beşincisi sistematik yaklaşım. Bilgi dediğimiz kısım aslında nedir? Temel analiz, teknik analiz veya herhangi bir analiz yöntemi. Temel analiz hangi faktörlerin fiyatları ne zaman ve nasıl etkileyeceği üzerine odaklanırken teknik analiz sadece fiyatların davranış biçimlerinde konsantre oluyor. Sizin hangi analiz yöntemini kullandığınız önemli değil ama en azından bir bilgiye sahip olmanız stratejiyi devam ettirebilme açısından önemli. Bilgi bizim için neden önemli? Kulaktan dolma hurafelerle değil, derinlemesine yapılmış bir araştırma ve analizle işe başlamamız için bilgi kısmını ilk sırada anlatıyorum. Deneyim tamamen iki şeye bağlı. Birincisi zaman, ikincisi çalışma. Çalışma kısmını kendiniz halledebilirsiniz fakat zaman geçmeden tecrübeyi hiçbir zaman kazanamayız. İlla ki bu piyasaların tokadını yiyeceğiz, para kaybedeceğiz, canımız acıyacak ki o geçen zaman içerisinde biz tecrübe kazanalım ve bir sonraki döngüde çok daha kuvvetli olalım. Peki davranış biçimleri dediğimiz konu nedir? Davranış biçimleri ise korkularımız, heyecanlarımız, hırslarımız, olaylara tepki gösterme biçimimiz, yani hayatta yaşadığımız ne kadar duygu varsa bu davranış biçimlerinin içinde yer alıyor. Burası çok önemli çünkü fiyat artarken hırslanmak ya da çok az bir düşüşte heyecanlanmak bizi stratejimizden uzaklaştıracaksa bu bizim için çok büyük bir zarar anlamına gelmektedir. Sistematik yaklaşım ise bizim belirlediğimiz strateji kısmı. Sistematik yaklaşım yatırım yapmaya önceden planlanmış, test edilmiş, zorlukları ve zaafları belirlenmiş, sonucu ve ödül miktarı belli bir kurallar dizisiyle yaklaşmak. Yani ne demek istiyoruz? Ben bir işleme girdiğimde çıkacağım seviyeyi belirlediysem, ne kadar süreceğini belirlediysem, ne zaman stop olacağımı, bu aralıkta hangi işlemlere maruz kalacağımı biliyorsam bu işte sistematik yaklaşımdır. Para yönetimi dediğimiz kısım ise portföy yönetimi değil, yani parayı trade etme kısmı değil, tamamen risk yönetimi. İlk videoda anlattığım emtialara, borsalara ya da kripto paralara yatırım yaparak riski dağıtma çeşidimiz. Yani kısaca şöyle bir özetleyelim burayı. Bilgi, teknik analiz, temel analiz, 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 analiz. Para yönetimi, risk yönetimi, deneyim, zaman, çalışma, deneme, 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 aktif trading. Deneyim böyle kazanılıyor. Sistematik yaklaşım ise plan, program ve kurallardan oluşuyor. Davranış biçimlerimiz ise bizim günlük hayatta yaşadığımız tüm hırsımız, heyecanımız, üzüntümüz, sevincimiz davranış biçimlerimize giriyor. Teknik analiz nedir? Teknik analizde yapılan genel hatalar nedir? Bunlara bakalım. Gelecekteki fiyat yönünü tahmin etmek amacıyla öncelikle fiyat grafiklerinin kullanılması vasıtasıyla Piyasa piyasa hareketin incelenmesine teknik analiz diyoruz. Tamamen somut veriler var elimizde. Fiyat verileri var, zaman verisi var. Bunları analiz etmeye teknik analiz diyoruz. Müneccimlik yapmak yerine, olayları kestirmeye kalkışmak yerine önümüze çıkan zorluklarda nasıl davranacağımızı bilmek bizim için her zaman daha karlı olacaktır. Bu eğitim boyunca sizden rica ediyorum, hiçbir zaman şöyle bir fikre kapılmayın trade'inizde. Bunu aldım, 3 katına çıkacak, bugün çıkmazsa yarın çıkacak, kesinlikle düşmez gibi cümlelerden her zaman uzak duruyoruz. Sorulması gereken asıl soru şu: yarın bu olursa ne yapacağım? Şu olursa ne yapacağım? Sorulması gereken soru asla şu değil. Yarın ne olacak değil. Yarın artacak mı azalacak mı değil. Yarın hareket böyle olursa şunu yapacağım, şöyle olursa bunu yapacağım. Stratejim bu kadar. Bunu düzenli yapabilirseniz zaten karlı çıktığınızı anlayacaksınız. Piyasa hareketi haricinde olup biten hiçbir şey bizi ilgilendirmeyecek. Bu soruları kendimize sorabilirsek. Yani Bitcoin için örnek vereyim mesela. Bu akşam Powell konuşacakmış. Fed faiz arttıracakmış. Acaba ne olacak? Artacak mı? Azalacak mı? Diye gün boyu kafayı yiyeceğinize diyeceksiniz ki şurası benim kar noktam. Şurası benim stop noktam. Yarın Yellen ne derse desin, Fed ne derse desin, Powell ne derse desin, benim stratejim bu. Piyasayı avucumuzun içine aldığımız zaman kimin ne dediğinin hiçbir önemi kalmayacak. Sevgili dostlar, eğitimimizin ikinci bölümünde tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki videoda piyasalarla ilgili konuşacağız. Dediğim gibi bu videoları lütfen önemsiz görüp es geçmeyin. Aslında en önemli videolar bunlar. Çünkü bu işin temelini bilmeden istediğimiz bilgiye sahip olalım. Bu kısımlara hakim olmadan onları uygulayamayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki istikrarlı para kazanma eğitimi 3. videosunda görüşmek üzere.